Biz Trablus'ta Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin yanında yer alarak doğru yaptık. Biz Libya'da doğru yaptık demiyorum. Libya'da yaptıklarımızın bir işe yaramadığını zaman bize gösterdi yanlış yaptığımızı. İlla birinin yanında yer alınacaksa elbette ki ulusal güçlerin ve başkentin yanında yer alınır. Ve biz orada Trablus'ta Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin yanında yer aldık. Ve o durum o dönemde Trablus Hafter'e karşı, yani Trablus hükümeti Tobruk hükümetine karşı, yani Ulusal Mutabakat Hükümeti Tobruk'taki Temsilciler Meclisi'ne, General Hafter'e karşı Türkiye'nin İHA'sıyla, SİHA'sıyla, askerinin postalıyla, istihbaratıyla, askerinin postalıyla yer alması durumunda ne oldu?
Hatta istihbarat güçleriyle.
Ulusal Mutabakat Hükümeti Hafter'i yenmiş oldu. Peki güzel, buraya kadar iyi. Bundan sonra Birleşmiş Milletler devreye girdi ve uzlaşı aradı. Uzlaşı da yine bizim de desteklediğimiz bu barış masasında Dibeybe hükümeti kuruldu. Dibeybe hükümeti ne yaptı? Seçim yapacaktı, yapmadı. Yani biz orada yeterince ağırlığımızı koyamamış olduk ve Libya'daki gidişata yeterince yön verememiş olduk. O yüzden yani bir işi yapıyorsak sonuna kadar gideceğiz. Yani bizim Libya'ya girmemiz, evet girdik mi girdik. Evet asker gitti mi gitti. Orada bir mutabakat hükümeti vardı, onun daveti üzerine gittik mi gittik. Ama sonuç elde edemedik. Bu da bizim orada yaptığımız yanlışların bir göstergesi olarak karşımıza çıktı.
Fatih Bey.
Şimdi Libya'daki durumu kalkıp İsrail'e alırsanız bu yanlış olur. Çünkü İsrail bölünmüş bir devlet değil. İsrail'de iç savaş çıkmış değil. İsrail bir devlet. Yekpare bir devlet. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. İsrail'e girerim dediğiniz zaman bu bir savaştır. Yani bunun başka yolu yoktur. Ben isterim ki Cumhurbaşkanı böyle bir şey söylemişse ordu hazır arkasında durmuş olsun. Hazır gireriz dediğinde gözler orduya çevrilir. Ordu hazır mı? Gerçekten girer mi girmez mi?